Selamın aleyküm öncelikle. Haydi bismillah.
Zamanda tam da bana olduğu gibi sizin de karşınıza şöyle bir post çıkmış olabilir.
Yemin ederim çıkmadı. Çıktı mı?
Geçtiğimiz senelerde yaşanan bu olay bayağı ses getirmiş ve neredeyse her platformda viral olmayı başarmıştı. Olay Ashley adındaki bir kadınla başladı. Tam ismiyle Ashley Liliana Botello. Ashley 2020 senesinin Kasım ayının başlarında Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde Los Angeles'a 30 kilometre uzaklıkta olan bir Best Buy mağazasından 399 dolar ödeyerek bir PlayStation 5 satın aldı. Satın aldığı günde PlayStation daha yeni çıkmıştı. O yüzden heyecanla bunu Twitter ana sayfasına yükledi ve "Let's go" şeklinde bir başlık bıraktı. Post paylaşıldıktan 19 dakika sonra asıl olay başladı. Guwapper kullanıcı adlı birisi "Yakında görüşürüz" yazarak aşağıya şu fotoğrafı ekledi.
Hadi buyur.
İnsanlar o anda bu postu ciddiye almasa da aradan geçen 2 günün ardından 3 Kasım 2020'de City of Riverside Police Department resmi Twitter sayfasında şöyle bir gönderi paylaştı. 24 yaşındaki Ashley Liliana Botello için kayıp ilanları girilmişti. Kaybolduğu sırada mavi kot ve sweatshirt giyiyordu.
O ne ya?
Bilen gören insanların polise ulaşması isteniyordu.
Amına koyayım, kız kaçırıldı maçırıldı diyor. Pezevenk hala Ashley look at me şakası şeyi yapıyor. Lan olayın bir ciddiyetini kavra. Manyak mısın oğlum sen ya? Allah Allah. Hala orada bir şey yapıyor. Orada TikTok akımı yapıyor. Kendi kendine eğleniyor chatte. Kimseye de bir zararı yok ama hala orada bak ikidir görüyorum Ashley look at me falan yazıyor orada. Tamam.
Kaçırılmasının bu posta olan ilgisi tam da gözden kaçan şu detaydan geliyordu. Ashley o anda heyecanla paylaştığı bu fotoğrafta kimliğini de yanlışlıkla arka planda göstermişti. Adı, yaşı, doğduğu şehir, saçı, boyu, genel olarak bir insanın bulunmasına olanak sağlayan tüm detayları fotoğrafta görünüyordu.
Seks diyor.
Kimliğini gören Guwapper kadınla ilgili kişisel bilgilere ulaşmayı başarmıştı. Bu bilgilere ulaştıktan sonra eyaletler üzerindeki insan taratma sitelerinden kadının lokasyonunu bulmayı başardı. Hatta Ashley'e sahte numara üzerinden kızın konumunu gönderdiği mesajlar atmıştı. Sonrasında Ashley bir tweet atarak bunun komik olmadığını söylemişti. Ve hikaye ise
Ne oldu amına koyayım, kız bir PlayStation aldı diye ya. Ney bu, Xbox çalışanı mı bu ya?
bu şekilde son buldu. Bayan Botello'nun cansız bedenine 2021 senesinde ulaşıldığı iddia edildi. Ve o günden sonra tüm dünyada paylaşılan, deli gibi beğeni alan bir post serisi haline aldı. Tüm haber siteleri Ashley Lilian Botello'nun Ekim 2020'de Dallas'taki eski erkek arkadaşıyla konuşmak için Seattle'dan Dallas'a uçtuğunu ve akşam buluşmak için dışarıya çıkma kararı aldığını söylemişlerdi. Dallas, Texas'ın en kalabalık şehriydi. Ashley Dallas'a vardığı ilk gece Deep Ellum'da, yani Texas'ın en büyük eğlence merkezlerinden birinde erkek arkadaşı olan Charles Beltran ile bir görüşme gerçekleştirdi.
Ulan demek ki bir TC kızlarında yokmuş ha.
Adil'e benziyor.
Yani bu Amerikalı kızlar da böyle. Baksana şu adamın tipine amına koyayım.
Gerçekleştirdi. Charles ile o anda ilişkilerini bitirme kararı aldılar ve Ashley hemen sonrasında bir Uber sürüşüyle Texas'ta kaldığı motele dönüş yapma kararı aldı.
Vallahi bu ne amına koyayım?
Yani yapmak istemişti. Uber
Şimdi adamın da bir suçu yoktur amına, adamı direkt salladık burada amına koyayım yine bak.
sürüşü sonrasında Ashley ortadan kayboldu. Takip edilmişti. İşin garibi haber kanalları Ashley'in hayatını kaybetmesinden sorumlu olan kişiyi Twitter'daki o kişi olarak göstermemişti.
Evet.
Polisler ilk olarak 49 yaşındaki Nina Marano'nun Perşembe günü Miami, Florida'da tutuklandığını duyurdu. İkinci kişi de, evet ikinci kişi 57 yaşındaki Lisa Dykes'tı. Evet, PS5 kızımızı bu iki kişi öldürmüştü. Aynı dönemde Ashley Botello adındaki 13 yaşındaki bir kız daha kaybolmuştu.
Nasıl yani ya?
Evet, aynı isimde farklı birisi. Texas ve Kaliforniya'nın arasındaki Phoenix adındaki kentte yaşanmıştı bu olay. Sosyal medya öyle bir kirlilik yaratıyordu ki PlayStation 5 olayının ana kahramanı olan Ashley'i bu kızın haberiyle karıştırıp tüm siteleri yanıltmayı başardılar. Yani ortada birbirinden farklı şeyler yazan bir sürü haber kaynağı, birden fazla insan ve sayfaların hit alması için güzel bir viral post vardı. İşin daha da garibi bazı haber kaynakları Botello soyadına sahip başka bir kızdan daha bahsediyorlardı. Marisela Botello. Evet, aynı soyadda, aynı yaşta fakat ismi farklı olan başka bir kız. Hatta bazı haber sitelerinde bizim Ashley'in fotoğrafı varken Marisela Botello'dan bahsediyordu. Yani işler bayağı karışmıştı. Ve işte ben de bu noktada internette yaşanan bu olayın gerçek hikayesini öğrenmek için araştırma yapmaya başladım.
Hadi buyur.
Öncelikle belirteyim, başlangıçta gördüğünüz posttaki hiçbir hesap artık yerinde değil. Açılan tüm hesaplar olayın yaşanma tarihinden sonra yeniden açılmış fake hesaplar. O yüzden buradan bir iz yakalamak mümkün değil. Ama yine de o zamandan kalan profil resmi üzerinde bir aratma yapmayı düşündüm. Muhtemelen ünlü birisidir derken evet, Comet Hazin adındaki 25 yaşındaki Amerikan asıllı ünlü bir rapçiymiş bu kişi. Ayrıca TikTok'ta paylaşılan ve çok beğeni alan bir bölümünde katilin bu kişi olduğunu söylemişler. Ama bu fotoğrafta Travis Scott'a ait. Suçlu olduğu iddia
Bence Travis suçlu gibi geldi bana biraz.
edilen profilden bir şey çıkmayınca ben de Ashley'i araştırmaya başladım. Ve olayın insanların anlattığından çok daha farklı olduğunu gördüm. Birazdan tüm olayı anlayacaksınız. Kendisiyle ilgili şöyle bir fotoğraf buldum. Araştırma sırasında karşıma çıktı. Bu gerçekten o. Haber sitelerindeki fotoğraftaki kızla uyuşuyor. Walters adındaki bir Mercedes bayisinin önünde çekildiği fotoğraf sayesinde belki işiyle ilgili bir iz yakalamış olabiliriz. Belki de rastgele bir fotoğraftır ama yine de denemek istedim. Google Map üzerindeki Walters Benz bayilerinden tam da Ashley'in yaşadığı yere ait bir konum yakaladım. Konum üzerinden web sitesine girdim. Servis, finans, araştırma, hakkımızda kısımlarını tek tek inceledim ve bir iz yakalamaya çalıştım. Bu bayi 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22'de Kaliforniya'daki en yüksek puanlı Mercedes-Benz bayisi seçilmiş. Ashley'in burada bir çalışan olma ihtimali bana mantıksız geliyor ama bilemiyorum. Yine de şansımı
Abi Anna Deniz beni banlamış ve insanı engellemiş, sence neden? Ya siktir git. Ne diyorsun ya kanka ya?
Deneyeceğim. Bayi yorumlarında çalışanları hakkında bilgi bulmaya çalıştım.
Allah Allah.
Google üzerindeki yorumların hiçbirinde Ashley'e denk gelemedim.
Nereden bileyim amına koyayım ya?
Tam siteden çıkacakken gözden kaçırdığım bir detay fark ettim.
Gelip bir de bana soruyor ya.
En altta LinkedIn'e bağlanan bir yer var. Orada çalışan listesine ulaşabiliyorsunuz. Hedefimiz Kaliforniya'dan birine denk gelmek ve ikinci sayfaya geçtiğinizde tam da böyle birini yakalıyorsunuz. Sonrasında doğrulamak için Mercedes verilerinde bu bayinin çalışan listesini araştırmaya başladım. Yavaşça aşağı indiğinizde gözlerinizde bir şey çarpıyor.
Aha!
Bum. Ashley'in ta kendisi.
Ha.
Tıkladığınızda kızla ilgili daha değişik detaylar öğreniyorsunuz. 3 kız kardeşin en büyüğüymüş. Yeni restoranlarda yemek yemekten, ailesi ve arkadaşlarıyla vakit geçirmekten de keyif alıyormuş. Ve en önemlisi burada. Bu bayi de 2021 senesinde çalışmaya başlamış. Yani öldüğü iddia edilen tarihten tam bir yıl sonra. Neler olduğunu anlamadıysanız özet geçeyim. Ashley PlayStation 5 görselini ilk paylaştığında o diyalog gerçekten yaşandı. Ancak tek bir fark vardı. Ashley kaçırılmamıştı. Kaçırılan kişi tamamen farklı birisiydi. Ancak soyadları aynıydı. Botello. Sosyal medya aynı dönemde Ashley Botello'yu o kadar çok konuşmuştu ki haber siteleri de Maricela Botello'yu hata yaparak Ashley Botello olarak girdiler. Hatta fotoğrafları bile karıştırdılar. Bunu fırsat bilen sosyal medyacı hit arayan tiplerse olayı daha da karıştırarak fake haberleri yaymaya başladılar.
Dızcı gibi tipler yani.
Sonrasında da onlarca haber sitesi koca bir sahte haber yaratmış oldu.
Bana niye geldi ya?
Riverside Polis Departmanı tam da bu yüzden hatalı bir haber girmişti. Yani Maricela Botello hikayede hayatını kaybeden gerçek kişiydi. 24 yaşındaydı, yani Ashley ile aynı yaşta. 13 yaşındaki Ashley Botello ise, yani öldüğü sanılan, sırf bu olaylar yüzünden öldüğü sanılan 13 yaşındaki kızsa bulundu ve ailesine teslim edildi. Ashley olaylardan sonra merhaba internet, ben PS5 kız ve hayattayım şeklinde bir paylaşım yaptı. Olaysa günümüzde hala yalan haber şeklinde piyasada paylaşılmaya devam ediyor. Bu videoyu izleyen sense milyonlarca beğeni arasından olayın gerçek hikayesini öğrenen nadir kişilerdensin.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Şimdi eşi öldü mü?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Birinin ölümünden prim yapmak da çok ayrı bir seviye amına koyayım ya. Ben PS5 kız geri döndüm. Bu ne demek amına koyayım ya? <laughs> Anlamadınız mı? Oğlum.
Ben anlamadım.
Allah Allah. Bak diyor ki bu Ashley Bolita mıydı neydi bir şey dedi ya. Bekle ben size anlatacağım, dur bir. Size gitti o tahta, gitti o size. Bu kızın soyadı neymiş? Maricela Botello'ymuş ya. Tamam. Haber siteleri yanlışlıkla bunu Ashley Botello olarak giriyor. Ashley Botello olan da kim? PS5 kız diyor. Fırsatçı bilenler sosyal medyada kim? Dızcı gibi tipler biliyorsunuz. Bunu haber niteliğinde alıp paylaşıyor.
Bak.
Bu kız işte bu olaylardan sonra şey oldu vesaire filan diye. Bu ölüyor. Bu kız ölüyor. Bu kız niye ölüyor amına koyayım?
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.